Kanka ya vallahi uykum geldi. Şuraya yatakta uyuyak kanka. Sarılalım. Sarılalım. Bırakmam. Çağırırım. Şimdi kışımı bırak. Ben hamileyim ve erkek çocuğum olacak. Biz bunu biliyoruz. Oğlumu da al. Bir şey yapma. Şimdi istemiyorum. Anama hemen thank you. Anne, o benim gerçek annem mi? Tatlım, tabii ki de gerçek annem değil. Delirdin mi? Anne ya gerçek annemsin. Benim annem hep çilek kokar. Sen de kokuyorsun. Tatlım delirme. Bence de delirme yani. Tatlım çok komik adam. Tamam anne. Gerçek annem olduğuna inandım. Aşkım bu gece seni öpmek istiyorum. Tabii ki de olmaz. Of. Şarkı söyleyeyim mi? Tabii ki de isterim. Tamam. Anne ilk önce ben söyleyeyim. Tamam. Mini mini bir... Dur başka şey yapayım. Mini mini bir kuş konmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeri. Tik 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 açın diye. Hala canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Pırı pırı derken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Muhtelem o, muhtelem o. Mıcık mıcık. Mıcık. Sıra bende. Tamam. Dur kız, bunu video çeker. Tamam. Olmuş yan olmuş, büyümüş çiçeklerim, toprağın havalanmış, kurur gider bahçelerim. Olmuş yan olmuş, büyümüş çiçeklerim, toprağın havalanmış, kurur gider bahçelerim. Affet bu gece ölmek istedim. Dermişim. Gel buraya gel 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 yatakta. Yatakta bir şey yapacağız. Gel gel gel. Ay dur şunu kaylarımla öyle yapayım. Geçemiyorum. Taşırım ben. Tamam.
Şeymişim yatakta. Evet. Kim sen üstüne bak. Tamam. Aşkım ben şarkı söyleyeyim. Sen uyu sonra da yaparız. Tamam. Seni öpemedim. Seni öpemedim. Ama bugün öpeceğim. O kadın kıskanacak. O kadın kıskanacak. O kadın kıskanacak. O kadın kıskanacak. Bir yerimi öptün mesela, mesela yanaktan. O bile güzel, o bile güzel, o bile güzel, o bile güzel. Ben seni sevdim, ben seni sevdim, ben seni sevdim, ben seni sevmedim ama şimdi tam vakti. Bırak. Gel buraya bebeğim. Buçuklandıkları sonra bir şekilde yayınlamam. Al bakayım tatlım. Annene selam söyle. Tamam. Gel bakayım. Anne bunu için odaya koydum. Heh, koydum. Anne bana şu tutun. Tadım çok hoşuma gidiyor. Pijamaymış giyip yatacak. Evet. Yanlışta yatacağım ben. Tamam. Bir üstümü giyinek. Burada da yapma. Ya bak. Tamam giyiniyor. Şunu çalayım. Ne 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 ne. Uyuyayım bari ben.
Ben giyindim. Ben yatıyorum. Sen kalk. Tam yarın bir tane tatile gideceğiz, tamam mı? Tamam. Ben de bunu yatayım ya. Ailecek yatıyorlardır. Sabah olduktan sonra. Ay günaydın. Sabah olmuş. Sabah. Sabah ne? Ay sabah olmuş. Oh be of. Bunu da bir kaldıramadık. Bu ne ya, bir şey gelmiş. VIP. Tabii ki de. Ama tatile gideceğiz. Bunu başka bir gün. Şimdi gıtlayı gıtlayı uyandırayım. Ay ya da dur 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 dur. Ay. Pardon aşkım. Çok küçük. Tatlım hadi kalk. Aşkım. Canım hadi kalk. O ne bu? Bana ne aşkım dedi. Bak şimdi şu buraya bir tane koltuk koyayım da babana şaka yaptım. Nasıl? Anne çok güzel. Üç tane şimdi koydum. Tatlım şunu da koyacaktım ama kıyamadım. Ya şimdi bakalım. Bak gel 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 gel. Şey yaparak tencereyi kafasına vurarak uyandıralım. Koş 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 koş. Bulak. Ben tavayla kendi tencereyle hadi bakayım. İlk önce ben. Ta. <laughs> Ne oluyor lan? Lan! Bu ne? Bu ne? Tak. Ta. Bu ne lan? Şunlardan böyle kuşatam.
Merhaba. Geç. Bu bir tane. Ben öldüm, ben öldüm, geberdim ben. Gidiyor. Çıkmıyor. Şuna diyeyim. Olacak. İkisini aynı anda dökeyim. Koyayım. Yıka yıka yıka. Ha. Çuvat. Yıka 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 yıka. Yıka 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 yıka. Oh. Neyse ki şimdi okula gidecek. Be. Hadi toplanın. Ya da bir toplanın konuştum şu giyinleri. Tamam. Bir dakika. Şimdi annemin evine geldik. Bir de şimdi kardeşimin evine. Kardeşim, ablacığım. Abla. Ne olmuş burada? Babam orada. Ay annem orada. Anne. Oğlum. Ay. Nasılsın? Nasıl? Güzel değil mi? Evet ya, şurada şey var bak. Gösterdim, elime gösterdim var ya. Evet. Oraya gidebilir miyim? Oğlum. Gidebiliyorsan git yani. Ben bir şey söylemem yani. Teşekkür ederim, ben birazcık yatacağım. Ayağına oturacağım. Tamam.
Oğlum ben de sana bir şeyler yapayım, gelmişsin o kadar yok. Ya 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 anne, anneciğim bir dur. Allah'ını seviyorsan sen otur. Tamam ben gelmiş olabilirim ama ben koyayım. Bir şey olmaz annem. Bir tık. Her şey anneler önemlidir. Hatta bizimkiler ne yapıyor? Değil mi? Bizimkiler ne yapıyor? No no no. Ne yapıyor? To to to. Ah. Bu senin kocan mı? Buna bir şey yapıyorum ya. Video mu çekiyorum? Video değil. Arkadaşlar videom şu kadardı. Devam geliyor. Seviyorum. Bye.